Birinci sınıf arkadaşlarım. Hepiniz Esma Ana kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda süre tutarak 3 defa okuma yapacağız. Videomu beğenirsiniz like butonuna beğenmezseniz dislike butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Video sonunda okuduğunuz kelime sayısını lütfen yorumlara yazınız. Hazırsanız birinci okumamıza başlayalım. Arkadaşlar şimdi videoyu durdurup okuduğunuz kelime sayısını not ediniz. Hazırsanız ikinci okumamıza başlayalım. Arkadaşlar şimdi de videoyu durdurup okuduğunuz kelime sayısını not ediniz. Hazırsanız 3. okumamıza başlayalım. süre tutarak okuma videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Kaç kelime okuduğunuzu lütfen yorumlara yazınız. İstek ve fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki okuma videomuzda görüşürüz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşçakalın.